Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan, katılan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle kullu bidatin delale. Evet, bir sohbetimizde daha birlikteyiz kardeşlerim. Bugünkü sohbetimiz yine şifa sohbeti üzere olacak kardeşlerim. Kardeşlerimizden gelen sorular: felç hastalığı şeytan ve cinlerin yapması olabilir mi? İkincisi vertigo hastalığı da aynı şekilde şeytan ve cinlerin yapması olur mu? Evet, oluyor kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şeytanlar Adem oğlunun damarında kanın dolaştığı gibi dolaşır diyor. Her türlü hastalığı da kardeşlerim bırakıyor. Beyne girip vertigo hastalığı yapıyor kardeşlerim. Yine vücutta gezerek felç yapıyor insanları. Bunlarla ben karşılaştım mesela. Rukiye tedavisiyle elhamdülillah bu hastalarımızdan şifa bulanlar oldu kardeşlerim. Şimdi vertigo hastaları kardeşlerim, eğer şeytani bir hastalık da olsa, tıbbi de olsa fark etmez. Öncelikle rukiye tedavisi görmeleri şarttır. Çünkü rukiye tedavisi kardeşlerim her hastalık için olur. Bir dönüştür aynı zamanda rukiye tedavisi. Kişinin şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olup namazını kılan, Kur'an sünnete uyan tevhid ehli bir Müslüman olmasına da dönüştür. Aynı zamanda rukiye tedavisi kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim öncelikle vertigo hastalığından bahsedelim. Vertigo hastaları kardeşlerim e, rukiye tedavisiyle birlikte zencefil kullanacaklar. İnsan suresi on yedinci ayetinde geçen e, zencefil kullanacaklar kardeşlerim. Hem zencefili kardeşlerim toz haline getirip içtiği çorbalara katacaklar, yemeklere katacaklar. Hem de kök zencefili çay olarak içecekler kardeşlerim. Veyahut da toz zencefili e, kaynamış suda e, bekletirler. Balla tatlandırıp, şeker hastası değil de balla tatlandırsınlar. Eğer şeker hastalığı varsa limonla, limon e, sıkarak içsinler nasıl isterlerse. Fakat balla tatlandırınca daha güzel olur. Buna zencefile devam etsinler kardeşlerim. Kök zencefil çayına devam etsinler. E, tozunu da çorbalara katmaya devam etsinler. Bununla birlikte kardeşlerim Melisa, bakın dikkat edin. Melisalı kekik çayı içsinler. Melisalı kekik çayı içecekler hayırlısıyla. Rukiye tedavisi görecekler ve aynı zamanda yaptırma imkanları varsa da kardeşlerim e, boyun kısımlarına da fe, şey hacamat yaptırsınlar veyahut da sülük tedavisi de bunlar da faydalıdır.
Vertigo hastaları bunu yaptırsınlar. Felç hastalarına gelince kardeşlerim, felç hastaları da aynı şekilde rukiye tedavisi görecekler. Rukiye tedavisinde birlikte felçli olan bölgelere kardeşlerim kendi yaptığınız, kendiniz yapın, lavanta yağı sürecekler. Bakın, lavanta yağı sürecekler. Felç olan bölgelere günlük iki defa olur, üç defa olur fark etmez. Rukiye tedavisiyle birlikte rukiye dualarıyla lavanta yağı sürecekler. Lavanta yağlarını kendileri yapsınlar. Çünkü hazır satılan yağlar lavanta yağı değil, onlar esans kardeşlerim. Peki nasıl yapacağız lavanta yağını? Aslında basit fakat toplum yapmıyor. Lavanta tohumunu alalım kardeşlerim baharatçıdan. Lavanta tohumunu ortalama yüz elli gram, iki yüz gram diyelim. iki yüz gram lavanta yağını kardeşlerim, lavanta tohumunu e, yarım litre yani beş yüz gram zeytinyağının içerisine atalım. Rukiye dualarını okuyalım. Cam kavanozda olsun. Ortalama kardeşlerim kırk gün civarı. kırk gün civarı güneşte bekletelim kardeşlerim. kırk gün civarı bu lavanta yağını, şey bu lavantayı yani yaptığımız kırk gün bekletelim. Günde iki defa veyahut da bir defa tahta kaşıkla karıştıralım. Kapağını sonra kapatalım. kırk gün sonra kardeşlerim o lavanta tohumu bütün zeytinyağını emecek. Başörtüsü bezine, güzel boyasız bir başörtüsü bezini içine katalım, bağlayalım. Bütün gücümüzle sıkalım. O lavanta tohumlarından bir böyle kokulu bir lavanta yağı çıkacak kardeşlerim. E, az yağ çıkacak. Çoğu uçucudur onun. Az çıkacak. Çünkü onun çoğunu yutmuştur şeyler. Yarım kiloda mesela az çıkar. iki yüz elli grama kadar düşer kardeşlerim. Güzelce sıkalım. Posasını atalım. Çok güçlü sıkalım. Soğuk sıkın bunun adı. O kalan yağı kardeşlerim güzel bir koku çıkar zaten. Lavanta kokusu çıkar. Bunu felç olan bölgelere felçli hastamıza günlük uygulayalım kardeşlerim hayırlısıyla. Aynı zamanda bakın burada lavanta yağının yapılış şeklini de öğrenmiş olduk kardeşlerim. Hayırlısıyla. Bu şekilde bu hastalarımız şifa bulur kardeşlerim. Rukiye tedavisine devam edelim kardeşlerim. Ben yakın çevremdeki kardeşlerime, bu hastalarıma bütün hastalar için rukiye tedavisi yapıyorum. Yaptığım bütün rukiye tedavileri ücretsizdir, asla para almıyorum. Doğal bitkilerimden de veriyorum. Tek şartım yardımcı olduğum kişinin şirk küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olması, beş vakit namazını dosdoğru kılması, Kur'an ve sünnete uyması, tevhid ehli olması, ilk şirk başlangıcı olan resim çekilmekten beri olmasıdır. Bunlar da benim emrim değil, Allah ve peygamberinin emridir kardeşlerim. Hayırlısıyla Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim.